Evet arkadaşlar, videodayız. Yani buraya kadar gelmiştim bir önceki videoda ama o hata hata oldu. Depo yeri doldu ve saçma oldu bayağı. Videolar iki kişilik gelsin mi yoksa böyle tek kişi mi devam edeyim, yorumlara yazın. Hmm, videoyu başlatmış. Bazen başlatmayı unutuyorum, çok kötü oluyor. Hiç demir bulamadım. Kırılmaz taşa geldim ya. Bayağı bir derindeyim. Kazma da kırılacak. Daha bir tane demir bulamadım ya. Yanlarını genişleteyim. Bu kadar derinde niye demir yok? Kırıldı. Madene girerken odun almayı sakın unutmayın. Balta nerede? Balta umarım dönüşmemiştir. Dönüşmemiş. Buradan böyle geliyorduk. Heh, bu tarafa doğru aşağı kazıyordum. Hiç demir mi yok ya?
Abam da gelince hele hele şöyle. Üstüne.
Bu nasıl bir şeyse artık şu yandaki. Bir buraya gelmemiş. Umarım gelmez. Çünkü boşuna vakit kaybetmek istemiyorum da. Bir tane bile mi demir yok ya? Kaç, kaç blok derindeyim hala demir yok. Kömür var anca. Şu anda bu kadar buldum. En değerli şey kömür.
Bir do da mısın?
Evet Elif, videodayım.
Videoda mı? <laughs>
Ya bir git ya. Her şeyi de mahvediyorsun salak ya.
Hayır.
Elif git ya. Her şeye mahvediyorsun. Her zamanki gibi.
Tamam tamam. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ha.
Bu en akıl yaptığın en akıllıca şeydi şu ana kadar.
Abone, abone olun. Bildirimler için bir de.
Evet, bildirimleri kesinlikle açın. Yeni videolar geldiğini. Ay demirim yok. Demirim yok ya.
Kötü oldu. Ve kap karanlık.
Işık versin de bir. Ya demir mi yok?
Oha, ben demir gördüm.
Nerede?
Aşağıda. Bak demir abi.
Bakayım.
Demir.
Bir git ya. Bir halıyı gösteriyor be.
Ama lekelenmiş demir olmuş.
Ya bu kız tam bir gerizekalı.
Lekelenmiş demir olmuş.
Ya bir tane bile demir yok. Ben videoda şanslı olurum diye düşünüyordum ama tam tersi şanssızmışım ya.
Arka A,
Ben sonradan gelişip gösterdiklerimde daha şanslı oluyorum da.
arkadaşlar
Artık kömür bile toplamak istemiyorum. Demir bulamadıktan sonra ah
kömür ar, arkadaşlar o oyunda en önemli şey
elmas.
elmas.
Elmas için bu oyunda kendi öldürenler var. Bazıları gerçekten bilgisayarın tabletini kırıyor bu oyunda elması görünce. Ver ver de biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar ben e,
Elif'in de kanalı var. Onun da kanalına abone olup videolarını beğenmeyi unutmayın.
ve bildirimler açın.
Evet. Ben hep bildirimleri unutuyorum.
Arkadaşlar dokuz elması atabilirsiniz ama sakın iki yüz stek elması atmayın. Bir stek el, bir elması bile siz atmayın. Ben attım çünkü cansız moddan almıştım. Zümrütü bile atıyorum ben.
Yani kreative de almıştın.
Evet.
At, almıştın.
Yani cansız moddan almıştım arkadaşlar.
Cansız mod niye diyorsun Elif? Onun adı kreative.
He, kreatifeden almıştım.
Dedi koskocaman her yeri kazdım ya.
Yani atabilirsiniz. Kırabilirsiniz.
Bir tane bile demir yok ya.
Kreatiften her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. On lav bile alabilirsiniz. Zırh.
Stick.
Ee, ip zırh nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Deri zırh da alabilirsiniz.
Arkadaşlar kırmızı balonlar çok eğlenceli.
Ondan her şey alınıyor ama.
Arkadaşlar kırmızı balonlar çok eğlenceli.
Ay bir gelişemedim. Bir demir bile yok ya.
Arkadaşlar kırmızı balon alın, çok eğlenceliler. Bir de kalp olsun. Şaka şaka, kalpli balonlar çok eğlenceli.
Saçmalamanın zamanı mı? Altı dakika olmuş. Bitireceğim artık. Hiçbir şey bulamıyorum.
Hmm.
Hiçbir şey bulamıyorum. Baba. Yürü git, yürü git, yürü git. Ay sıkıntıdan öleceğim ya.
Abi bugün ben bir sistem kuracağım. Nasıl kuruluyor mu? Tabii ki de yirmi dört saat olmuş.
Evet, olabilir. İnşallah oyundur.
Sen nereden video çekiyorsun?
Şeyden, Nehir'in sürdüğü uygulamadan.
Ha tamam. Tamam.
Ay ev nerede? Ev nerede? Oradaymış. Ne kadar oldu? kırk dört. Evin tavanını yapmaya yeter. Umarım buraya yeter. Yetmezse kötü oldu.
Hmm, yetti. Şurayı da kapatayım. Aa, elma elma elma. Şimdi fırın yapmam lazım. Fırın. Evet arkadaşlar, on dakika olmuş. Görüşürüz. Bay bay.